Selamun aleyküm. Hoş geldiniz. Rabbim ayağınızı taşa değdirmesin. Sizlerden ricam videoyu izledikten sonra bir beğeni, bir tane de yorum yapın. Ve nereden izlediğinizi yazmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Köyde yaşayan bir ressam varmış ve bu ressamın durumu da çok iyiymiş. Yaptığı resimleri çok iyi fiyatlar karşılığında satarmış. Bir gün köyden fakir bir adam ressamın yanına gelmiş ve demiş ki senin durumun çok iyi. Neden insanlara yardım etmiyorsun? Ressam fakir adama tebessüm etmiş ve hiçbir şey söylememiş. Adam oradan ayrılmış ve köyde ne kadar insan varsa ressamı kötülüyormuş. O kadar malı mülkü var ama hiç kimseye yardım etmiyor. Ve ressam hastalanmış. Köyden hiç kimse yanına gitmemiş. Aradan bir iki ay geçtikten sonra ressam ölmüş. Günler geçtikçe fırıncı ekmeği kesmiş köylüden. Kasap eti kesmiş. Bu durumu merak eden köylüler kasaba ve fırıncıya sormuşlar. Neden halkın rızkını kestiniz? Kasap ve fırıncı köylüye şu şekilde cevap vermiş. O ölen ressam bize bir miktar para verirdi ve biz o parayla köylüye, fakire, fukaraya yardım ederdik. Ressam öldü ve bize para veren kalmadı. İşte bu yüzden demişler. İyilik gösteriş için değil, Allah rızası için yapılmalıdır. Bir insanı bilmeden yargılamamak gerekiyor. Bir insanın günahından haberiniz olur ama tövbesini bilemezsiniz. Yapılan iyilik her zaman gizli yapılmalıdır. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Büyüklerimiz her zaman derdi ki sağ elin verdiğini sol el görmeyecek.